Ay ay ay.
Arkadaşlar üç bin like lütfen.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Şimdi size öyle bir challenge hazırladım ki bugünkü sürprizimdeki hayvanlara bakın.
Siz görmüyorsunuz, kamera arkada öyle yapılıyor.
Böyle böyle. Aynen.
Böyle hayvanlar.
Hayvanlara diyorum bak, lara lara.
<laughs>
Bir tane getir.
Çok mu?
Bu sefer bir tane getirmedim.
Kaç tane?
Aa.
Sürprizimi bekleyin.
Dört.
Yalnız çok eğlenceli bir şey olacak. Başından sonuna kadar izleyin. Tavsiye ediyorum çünkü yemekler de çok güzel. Sondaki hayvana da bayılacaksınız. Özellikle çocuklar bayılacaklar.
Hı.
Bizim zaten büyük kitlemiz çocuklar. Getiriyorum. Başlıyoruz. Evet.
<laughs>
Evet, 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 evet. Bakar mısınız?
Son yavrusu olmasın.
Piton yavrusu.
Hmm.
<laughs>
Ama Lara dedim ya.
Lara. Demek ki çok mu piton?
Evet. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Zavallı.
Alisa zaten ne, ne açacaksın hiç önemli değil bak. Bak.
Survivor'dakiler bununla yiyor, bununla kalkıyorlar. Zavallılar. Ama
Zavallılar ne zavallılar, çok seviyorum ben bunu ya.
ama sürekli yiyince işte yenmiyor bu. Hindistan cevizi.
Evet, sürekli bir şey yiyince.
Şimdi ne yapacağım size? Bakın sürprizim bitmedi. Size ne vereceğim şimdi ama.
Ne vereceksin?
Ne?
Bakın şimdi size ne getiriyorum. Bakın. Hiç bunları gördünüz mü?
Kokmuyor ama.
Buyurun.
Aa, çok güzel.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Hangisi? Turuncu mu? Senin ne? Benim ee, e, kaplan bu.
Kedi.
Çizgili çizgili kaplan.
Kaplan mı? Ha, kaplan. Ali seninki ne?
Evet. Seninki ne?
Köpek.
Köpek. Niye çıkarttın?
Köpek.
Güzel duruyor öyle.
İstemiyorum.
İstemiyor o zaman.
Hemen size bir bıçak vereyim.
Tamam.
Annesi.
Bakın biz bir kere bunu yaptık.
Hatalı yaptık. Şimdi telafi edeceğiz.
Bize yorumda kim yazdıysa onu gene yazın.
Öğrendik.
O herhalde kız, bir tane kız ya da erkek bilmiyorum, şey yaptı.
Bizi bizi uyardı evet. Ama biz ne yapalım? Biz Survivor Dominik'te yaşamıyoruz. O dedi.
Uyardı ama öyle yapabilir miyim acaba? Ay yaparım, evet evet yaparım. Teşekkür ederim kim yazdıysa geçen.
Evet, bize bir akıl verdi.
Evet, biz çünkü ilk önce delirdik, bayağı su e, kaybettik.
Şimdi dedi ki onun kolay bir yeri var dedi.
Evet, burada noktalar var, orada diyor su için.
Ondan sonra pipetlerimi de hazırladık.
Evet, evet, evet.
Şimdi iki tane yer hazırlayabilecek miyiz peki?
Evet, bir dakika Ali.
Yoksa tek tek çekin.
Üç yer var.
Yok yok.
Üç yer var. Adriana'yı da çağırsaydık.
Bir dakika.
Açabildiniz mi?
Yani şeye ulaştım. Ee,
Kokonata ulaştı.
ulaştım evet. İçine de ulaştım ama çok ince acaba. İçine sokabileceğim mi?
Bakayım. Bakayım.
Teknik pause yapabiliriz. <laughs>
Teknik pause mu? Teknik pause yapalım.
Ama gerçekten bir tane yapabildin yani delik.
Aa, hadi.
Acaba sokuluyor mu?
Aa! Hadi bakalım.
Çok mutluyum.
Çek bakalım geliyor mu?
Evet.
Tutun beni, tutun. Bir dakika. Oo, bu daha kolay Alicik. Hadi. Süper ya, kim yazdıysa bize kalp atacağım, yüz tane kalp atacağım. Ya, yazın bana yine çünkü geçen dedik ya abi, abi siz yalnız yaptınız, burada delikler var, onun, onu şey yaz.
Demek Allah onu öyle bir yaratmış ki her tarafı sert olsa bile. Evet şimdi beraber hüpletecekler.
Evet. Hadi. Hadi.
Hadi çekin bakalım. Bence hepsini bitirin. Eğer güzel. Ali çekiyor, gitti şu anda ağzına, gördüm çünkü çıkışını. Harika. Bitire.
Üçüncü de sokabiliriz biliyor musun?
Üçüncüyü kim içecek?
Ama bence delmeyeceğim.
Bitmiyor mu yani? O kadar çok mu?
Ba- bakın bakın kameraya daha yakın bakayım. Bak.
E, verin bize, uzatın ama lütfen. Kamera.
Bir dakika bir dakika Ali, Ali bırakma. Gerçekten çok sevdin değil mi? Yani böyle bir çözüm var. Ben
Ben de iftarı açtım. Acaba ben de deneyebilir miyim lütfen?
ben bu yaşa kadar hiç bilmiyordum öyle bir delikler olabilir yani böyle bir içinde.
Ben biliyorum.
Biliyor muydun?
Bak Ali biliyormuş.
Niye geçen söylemedin? Bize bizim nasıl?
Unuttum.
Ben zaten Hindistan cevizine bayılırım.
Evet, değil mi?
Suyu da çok güzelmiş. Survivor'dakiler yaşıyorlar, ben size söyleyeyim ama sürekli tabii.
Ama su çok güzel.
Gerçi su çok güzel. Devam edelim mi?
Bence devam edelim. Evet.
Hadi devam edelim.
Çünkü onu kırmak biraz zaman geçecek. Belki siz biliyorsunuz gene e, çok kolay bir çözüm kırmaya. O zaman onu da yazın bize.
Evet.
Belki öyle bir şey var. Ne bileyim.
Bir dahaki videomuzda onu da yaparız. Bizde challenge nasıl olsa çok. Suyunu bitiremediler herhalde.
Bir dakika, ben belki burada bir yerde böyle deliniyor mu ortada acaba?
Yok.
Yok. Gerisi her şey sert.
Devam edelim. Ben size daha, daha sürprizler hazırladım. Hadi bakalım.
Tamam.
Çok güzel sürprizlerim var size.
Ay, <laughs> Ali'den çekemiyorum.
Ali bırakamıyor. Hadi.
Hadi.
Verin bakalım onları. Onu da alayım.
Aa, dikkat et.
Mis mis mis.
Mis mi?
Ay bırakamayacağım. Bütün gün içebilirim onu.
Gerçekten çok güzel ya.
Öyle mi?
Hmm.
Kim?
Hadi bekliyoruz da bu birinci mi?
Kim söylediyse kim söylediyse ona oyuncak götürüyorum.
Ben unuttum ya, benim kafam karıştı. Bu birinci miydi?
Oyuncak veriyorum yani.
Evet, hadi bakalım.
Oho.
Oo, Ali oyuncak gönderiyormuş. Devam ediyoruz.
Ali sen bana niye anne demiyorsun ki? Ali sen bana niye anne demiyorsun?
Ah.
Ali sen
Hadi.
Ah kalbim ben senden çok çektim.
bana niye anne...
Söyle nedir bu halim? Valla sen nelisin nelisin?
Sen sen delisin delisin. Na na na
Bu ne?
Olmaz ki öyle ya. Evet. Evet. Bir.
Ne olur hayatta beni şuraya küçük olsa.
Aa, Ali sana düştü.
<laughs> Hayır ama dedi.
Çift bıldırcın içecek.
Abi bir de ne dedi? Bir de şu rüyam gerçek olsa dedi. Rüyası bıldırcın yumurtasıymış. <laughs> Yalnız Nasir seninkini bir göster.
Evet, benimki harika ya.
Arkadaşlar.
Ama Ali şu yumurtayı içecek.
Ama ben onu yakından, bir dakika yakından bir göstereyim, sonra kutusunu aç. Bu içinde e, çikolatalı
Şimdi kafana patlatacağım ben.
Bir dakika bir dakika, sakın öyle öyle şeyleri yapma. Ver.
çikolatalı yumurtalar. Ali seninkileri de versene bir.
Ver burada. Yani.
Bakın bıldırcın yumurtası.
İlla aldım.
Tam bıldırcın yumurtası.
Bıldırcın işte.
Her sabah bir tane çocuklara çok iyi gider. Ali'nin
Bari pişirseydin.
<laughs> çünkü her sabah yiyor ya, bari pişir.
İçinde sürpriz. Tamam neyse, acıdım sana, al.
Hadi aç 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 aç.
Hadi aç da göster içinde ne var Ali.
Yumurta.
Yumurta mı?
Yumurta.
Bakalım.
Bıldırcın yumurtası hem de.
Bu bir tane yumurta. Burada bak göster.
İçinde bıldırcın yumurtası.
Bu aslında sürpriz yumurta da olabilir, biliyor musunuz?
Aa çok. Evet.
Gerçekten çok da büyük. Bakın bir renklerini göstereyim size.
Wow.
Çevir.
Kocaman ya. Na.
Onu ben bir alayım.
Göster.
Bakın bu sürpriz yumurta da olabilir aslında. Şöyle ben içini göstereceğim size.
Hı hı.
Bakın içindeki yumurtaların renklerine bir bakar mısınız?
Çok güzel. Bu arada ben bilmiyorum nasıl içeceğim.
Kızlar siz bunları çok seversiniz bu renkleri.
Bir tane tuz getirseydin.
Tuz mu?
Hı hı.
Tuz mu?
Tuzsuz iç ya. Tuz.
Nasıl yapayım? Ali al.
Al bakalım. Ali afiyet olsun sana. Yalnız bugünkü challenge'ımıza
Ali bence yumurta yeme, şey ye. Bu, bu büyük yumurtayı. Büyük yumurtayı.
gerçek gerçek gibi. Bak yanına koy, ayırt edemezsin.
Gerçek. Gerçek bak.
Bak şu ikinci var ya, ikincisi bak. Hah, tam buldunuz bak.
Evet.
Gösterin şunu.
Evet ya.
Karıştırsak şimdi içine koy. Şeyin içine koy. Anlayamazsınız ha.
Biraz küçücük yani.
Ama boyutundan anla anlayamaz.
Aa var var evet, aynısı var. <laughs> Aynısı var.
Aa, bak. Bak gördünüz mü?
Evet.
Aynısı. Ayırt edemezsiniz.
Aynısı, boyut aynı. <laughs> O zaman ben bunu küçük içeyim.
Küçük. Hadi bakalım.
İçme.
Annemi diyor şakalarda hiç acımıyorum.
Tamam içmiyorum. Tamam.
Ama diyor hadi bıldırcın yumurtasını da içirmeyin diyor.
<laughs> Evet. <laughs>
Yalnız bana yaptıkları en son şakayı biliyorsunuz değil mi? Lastiğimi patlattılar. Hiç onu vallahi unutamadım ha.
Hala unutamıyor. Siz izlediniz mi? Çok fena yaptı.
Ondan sonra gidip lastiğimi değiştirmek zorunda kaldım. Bugün gittim bütün lastiklerimi değiştirdim. Lastiği yarmışlar ya. Patlatmamışlar, yarılmış lastik. Hadi bakalım.
Ama ne dediler biliyor musun? O on dakikalık iş. Sen çok böyle abartıyorsun.
Ben mi abartıyorum? Yani o gün yaşadıklarımı ben biliyorum.
Evet. Evet.
Hadi devam ediyoruz. Alayım onları.
O kendisi bizim hayatımızı yaşasaydım.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Hadi devam ediyoruz.
Hayvandan önceki son jelibon. Daha doğrusu hayvanlar diyoruz.
Ah kalbim.
Hadi sürpriz. Hadi hayvanlar.
Ah kalbim.
Bir tanesi çok ağır oldu.
Ne oluyor hayatta?
Tanesi çok ağır. Karpuz mu? Yoksa ne?
Ne oluyor hayat?
Hadi bakalım.
Ne oluyor hayatta?
Elma oluyor hayatta. Yalnız elmanın jelibonu.
Sana çok. Ha.
Yalnız elim, elmanın jelibonları çok güzel.
<laughs> Bir dakika.
Tavsiye ederim. Şöyle göstereyim.
Al.
Üç tane.
Üç tane. Bunların jelibonları gerçekten çok güzeller.
<laughs> Bana da üç tane.
Şöyle göstereyim de.
Ben de ısıracağım. Oy. <laughs> Isıramadım.
Isıramadınız. Elmalar.
Geri ver.
Ne?
Ya ısırıyor bir de ya.
Isırmıyorum. Daha yemedim yani. Ben bunları zaten yemek istesem saniye sürmez yani. Baksana üç tane küçücük.
Hmm.
<laughs> Dedik ya saniye sürmez. Tadı nasıl? Bir söyle bakayım.
Tadı nasıl?
Ben hiç denemedim elmanı.
Elma var. Değil mi? Elmalı mı tadı? Elma olmalı.
Al.
Al bir tamam.
Al.
Tamam evet paylaşalım üçünü.
Atın benimkini. Hadi yakalayayım Ali. Hop.
Hı hı.
Bakalım.
Elmalı. Elma meyve suyu.
Yani meyve suyuna daha çok benziyor.
Ama bu buna karşı şey karşı olamaz. Ya bir tane elma.
Kaç.
Elmada demir vitamini var. Lütfen çok yiyin.
Elmada her şey çok var, demir de çok var. Yani sonuna kadar, kemiklere kadar yiyin. Kemi, kemiğin yanında en çok demir var. Bir de çiğ, evet.
Çekirdeğine kadar demek istiyorum. Kemiğin iliğine kadar yiyin. <laughs>
<laughs> Bir de şey altında böyle kabuk altında çok demir var. Kali var.
Hazır mısınız?
Hayır.
Geliyor.
Ama şey eğlenceli mi?
Çok.
Çok mu?
Şöyle söyleyeyim size. Masanın üstünde şenlik var. Daha ne diyeyim?
Aa, tamam şimdi gel.
Masanın üstünde. Hadi alayım onu.
Şenlik mi?
Hadi.
Alayım onları.
Yok.
Ha, böyle mi?
<laughs>
Tamam o zaman. Böyle gel.
Baban şenlik derken,
Niye biliyor musunuz? Kendilerini korumaya alıyorlar.
evet.
<laughs>
Baban baban şenlik derken her zaman kendimizi koruma almam lazım.
Kaplumbağa.
Hadi bekleyin, geliyorum. Evet, hazır mıyız?
Evet.
Geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar. Ne geliyor?
<laughs>
Şöyle uzatayım size.
Bu senin.
Biraz ağır geldi de taşıyamadım.
Bu senin. Bu senin, bu senin, bu senin.
Çok var.
Evet. Hadi bir açın. Bir, iki, iki, üç.
Bir, iki, üç.
E benim nerede? E benim nerede?
Senin nerede?
Senin nerede?
Ne o çıktı ama ne çıktı onu bir göster bize.
Nerede?
Köpek.
Ama bir gösterin bana.
Köpek.
O ne kadar tatlı bir köpek, gördünüz mü?
Çok güzel.
Evet, şimdi bakalım ne geliyor.
Şanslısın lan.
Çok şanslısın.
Ne geliyor?
Bana ne geliyor? Bana ne geliyor?
Ali'ye ne geliyor?
Aa!
Buyurun. Geldi neler? <laughs>
Çıkın çıkın çıkın.
Çıkın çıkın çıkın.
Çıkın çıkın çıkın.
Çıkın çıkın. Bırakın çıksınlar. Gel Ali, dur dur, korkutma, çıksınlar. Gel. Mini gel. Gel gel.
Mini çıkın.
Gel gel, çıkın çıkın. Çıkın. Çıkın oradan çıkın.
Mini mini mini.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor tabii. Çıkın çıkın, hadi çıkın. Tiplere bak. Tiplere bak.
Hadi.
Hadi gel. Hadi gel.
Mini çık. Mini.
Hadi çık çık çık. Hadi gel. Hadi gel gel gel. Merhaba. Gel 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 gel.
Gel gel korkma gel. Gel korkma.
Hop hop.
Sen de bana gel. Gel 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 gel
Evet.
Gel gel. Çok tatlılar. Çok çok çok. Bunların şimdi cinsleri ne?
Bana gel.
O Pekiniz, diğeri Papillon.
Pekines Papillon.
Aa, bana kuyruk sallıyor.
Çok güzel.
Çok tatlılar. Çok şunlara bir bakar mısın?
Peki böyle burun yapacak.
<laughs>
Ama da bana kuyruk sallıyor buyruğuma.
Oo, öbürünün de kulakları çok büyük ha.
Merhaba. Merhaba. Buna benziyor bir birazcık.
Kulakları çok büyük. Evet evet. Kulakları çok büyük. Şunlara bir bakar mısınız? Çok tatlılar. Çok çok çok.
Ben
Merhabalar, hoş geldiniz Ali Baba Channel'a.
Ali Baba Channel'a hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aa bak yattı. Yattı yere. Dur birazcık geriye alayım şöyle.
pa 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 pa.
Tam yüzü gözüksün. Yattı oraya bak.
Uy, seni seni yerim seni.
Oh, keyfi de yerinde. Keyfi de yerinde. Çok tatlılar, çok çok.
Seni. Çok tatlısın.
Çok tatlılar. Çok. Şöyle daha yakından göstereyim size. Bak. Ne haber? Ne haber? Ne haber? İyi misin?
<laughs> Kameradan korkuyor.
Ne haber? Ne haber?
Şu Pekines var ya, çok enteresan.
Değil mi?
Evet ya. Bu da çok enteresan ama bu var ya, bu bunun burnun böyle yok ya, sanki kızıyor gibi.
Ne haber? Ne haber? Ne haber?
Bu benim, bu benim.
Şuna bak şuna. Şuna şuna bak. Çok yakışıklısınız. Çok tatlısınız. Çok çok çok. Kameraya nasıl alıştılar hemen ya? Vallahi harikalar ya.
Bunlar hiç utangaç değil bence.
Ya.
Ay!
Yiyecek mi? Yer mi acaba?
Yok.
Yesene, yesene.
Yemez.
Ya nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Bir şş, kameraya merhaba de. Merhaba de kameraya.
Mini.
Mini kameraya merhaba de. Şşt, şşt, şşt.
Hap. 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 Hap.
Nasıl sürprizimi beğendiniz mi?
Hap. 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 <laughs> Benzemiyor mu? <laughs> Bakışı siz görmüyorsunuz.
Dur bir de ben de göreyim de şöyle bir göstermeye çalışayım.
Evet, evet.
Git git. Hadi ya, beni alıyor.
Nereden çekeceğimi şaşırdım ha. Şöyle koyayım.
Şimdi istemiyorsun hav hav demek. Bir hav hav desene, bir hav hav. Hav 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 hav.
A- az önce az önce kömürü görünce havladı ama. Kömürü görünce
Ayıcık.
Ee, seni, seni, seni. <laughs> O kadar farklı farklı tipler ama onlar iyi anlaşıyorlar.
iyi anlaşıyorlar. Çok iyi an- Biri erkek, biri dişi olduğu için çok iyi anlaşıyorlar.
Bunun uykusu gelmiş, esniyor.
Onun kulakları çok büyük ya. Baksana kulakları nasıl.
Onun kulak kelebek şeklinde ya.
Asıl şunu.
Onun için papillon şey ya, kelebek anlamına geliyor.
Kelebek şeklinde mi? Bak.
Hmm.
Sen kelebek misin? Kelebeğe bak hele.
Sen papilon musun? Sen papilon musun?
Bakın şöyle.
Uçuyor. Ali onu uçuruyor.
Vay.
Koy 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 koy.
Vay be. Vay be.
<laughs> Papilon erkek.
O yastık olabilir mi?
Sen kız mısın? Sen kız değil mi?
Baksana.
Hangisi kız hangisi erkek anlayamadım.
Onu... O erkek.
Kanka.
Yattın mı? Sen de yattın mı? Yemek yok. Nefes bile geliyor, tamam mı? Yanaşsana kameraya buraya. Yanaş, yanaş. Ne, burundan nefes bile geliyor. <laughs> Böyle.
Çok tatlısın sen, çok tatlısın.
<laughs>
Bu bir şey yapıyor.
Sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın.
Seni bakayım.
Pikinez. Tatlısın.
Ne yapıyor?
Pikinez.
Bu ne? Bu ne yapıyor?
<laughs>
Erkeğim ne yapıyor be?
Bacağını yalıyor, bir şey yapmıyor.
Bacak mı?
Hı.
Kaşınıyor mu bu?
Kaşınıyor olabilir.
Asıl bu kıza benziyor.
Evet. Şimdi bak, ikisi de çok tatlı, ikisi de çok güzeller.
Evet.
Bence en tatlısı şu. Bakın güzel ya.
İkisi de çok.
Şimdi burnunu böyle yapmış ki sanki
Masaya, masaya alıştılar ama bak masadan kalkmak istemiyor. Az önce dışarı çıkmak istemiyorlardı. Şimdi tiplere bak.
bir çaresi yok, çözdüler de.
Evet, evet.
<laughs>
Evet. Sürprizimi beğendiyseniz
Bir şey yemek istiyor.
ne kadar like istiyorsunuz bunlara?
Beş bin.
beş bin değil mi? Çünkü iki tane, iki tane double, iki tane yani.
Evet ya. En az. Evet, double.
Double.
Evet.
Buna altı bin, buna altı.
Tamam. Beraber altı bin.
Altı bin, altı bin.
on iki bin. on iki bin like o zaman. Hadi bakalım el sallayın bana. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz. Bye bye.